Kardeş ülke Pakistan'a yardımlar sürüyor. Sel felaketinin yaşandığı ülkeye bir yardım da Edirne'den yola çıktı. Yardım tırını uğurlama programına İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da katıldı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Edirne'de bazı temaslarda bulundu. Sel felaketinin yaşandığı Pakistan'a gönderilecek yardımların bulunduğu tırı uğurlama programına katıldı. Kapıkule sınır kapısı yakınlarında bekleyen tır, Edirne Müftüsü Alaaddin Bozkurt'un duasının ardından uğurlandı. Soylu, Kapıkule'den yurt dışına çıkış yapacak vatandaşlar ve tır sürücüleriyle de sohbet etti.
Çocuklarımızı da, yaşlılarımızı da, insanlarımızı da korumak durumundayız.
İçişleri Bakanı Soylu'nun programında trafikte yayaların geçiş üstünlüğüne yönelik yürütülen yaya geçitlerinde kırmızı çizgi uygulaması da vardı. Uygulamanın hayata geçirileceği yaya geçidindeki boyama etkinliğine katılan öğrencilere trafikle ilgili sorular yöneltti. Soylu, öğrencilerle yaya geçidindeki iki şeridi kırmızıya boyadı.
iki bin